Merhaba arkadaşlarım, en sevdiğiniz ders olan ölçme ve değerlendirme dersinde bugün performans değerlendirmelerle karşınızdayım. Performans değerlendirmeleri özellikle portfolyo değerlendirmeden ayıran özellikler nelerdir? Performans değerlendirme sorularını daha rahat nasıl çözebilirsiniz? Ne düşünürseniz cevaba sizi götürür. Bu konularda size biraz bilgi vermeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Bu anlamda bizim performans değerlendirmenin tanımlamasına önce bir ihtiyacımız var ve bu, buradan şöyle bir tanıma gitmeye çalışalım. Bu tanım, yapacağım bu tanım Milli Eğitim'in öğretmen kılavuz kitaplarında performans değerlendirmeyi anlattığı tanımlama sevgili arkadaşlar. Ki tanım şöyle başlıyor. Diyor ki öğrencilerin bireysel farklılıklarını dikkate alarak. Bakın bu cümle bizim e, bu performansın çağdaş değerlendirme araçları içerisinde olduğunu fark etmemizi sağlayacaktır. Şimdi şöyle ki eğer öğrencilerin bireysel farklılıkları dikkate alınmışsa şıklarda geleneksel ölçüm araçları varsa işte yazılıydı, çoktan seçmeliydi, bunları elemenizi sağlayacak. Ama bu ifade işte bireysel farklılıkların dikkate alınması cevabın performans ya da portfolyo olduğunu bize göstermez. Sadece çağdaş olduğunu gösterir. Bu önemli. Daha sonra diyor ki onların bilgi ve becerilerini eyleme dönüştürmelerini. Eyleme dönüştürmek. Arkadaşlar eyleme dönüştürmekten kastımız sorularda bilişsel, duyuşsal, psikomotor anlamda ki bundan biraz sonra da bahsedeceğiz. Bir gelişim sağlıyor performanslar ama psikomotor yönün ağır bastığını görürseniz arkadaşlar bir tık performans ön plana çıkar. Doğrudan cevaptır demiyorum ama bir, bir tık öne çıkar. Bu bizim için önemli bir ayrıntıdır yine. Eyleme dönüştürme işi. Gerçek yaşama aktarmalarını sağlayacak. Gerçek yaşama dönük olacak sevgili arkadaşlar verdiğimiz ödevler. Çocuğun gerçek yaşantısındaki eğitim çocukları hayata hazırlıyor ya, bu anlamda performans ödevleri de gerçek yaşama dönük ödevler olması gerekliliğini buradan çıkarıyoruz sevgili arkadaşlarım, önemlidir. Ödevler aracılığıyla değerlendirme yapmaktır diyor. Buradan bizler performans değerlendirme ile alakalı soruyu nasıl yakalarız? Bakın size önemli bir tüyo vereyim. Şu bizim ortaokul dönemimizde aldığımız bir iş eğitimi ya da teknoloji tasarım diye bir dersimiz vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
O derslerde yaptığımız çalışmalar ki şöyle bir hatırlayın, ne yapardık? Mesela standart yapılan pek çok arkadaşın yaptığı alçı kalıplar vardı değil mi? Alçı kalıp. Ne yapardık? İşte kalıbı biraz yağ dökersin, alçıyı dökersin, işte sonra boyarsın vesaire vesaire. Ya da işte maketten bir ev yapmak ya da kibritlerden bir şeyler, değişik ürünler yapmak. Ne bileyim bir sürü şey yaptınız. Çok farklı çalışmalar yapan arkadaşlarım da illaki vardır. Ha, öğretmeninizin yeterlilikleriyle alakalı, yetenekleriyle alakalı sizi yönlendirmesiyle yaptığınız o ödevler. İşte soruyu çözerken arkadaşlar, eğer sizi o dersleri çağrıştıracak ifadelerle şöyle tanımlamışlarsa, ha biz de şöyle bir şey yapıyorduk, o dersleri anımsıyorsanız cevap performans değerlendirmedir arkadaşlar. Bu önemli bir tiyodur aslında. Öyle şeyler yakalamaya çalışın. Çünkü pek çoğunuz yaptınız. Şimdi buradan şuna gidelim arkadaşlar. Bir çalışmanın performans değerlendirme olabilmesi için neler yapılması gerekiyor? Bir çalışmanın performans dayanaklı olabilmesi için öncelikle bir ürün ortaya çıkması lazım arkadaşlar. Ortaya ürün çıkacak. Bu ürün biraz önce söylediğim gibi o iş eğitimleri dersinde yaptığınız böyle görsel yönü ağır basan ürünler olabilir. İşte alçı kalıp dedik, işte e, evler falan dedik ki o olabilir. Yalnız burada bizi zorlayan sorularda bu ürünlerin mesela bir makale olabileceği, bir makale ya da bir özgün şiir olabilir. Ama bizim bunların da birer ürün olduğunu unutmamamız lazım. Bunlar önemli sevgili arkadaşlar. Yaptığınız çalışmanın yine performans dayanaklı olabilmesi için arkadaşlar gözlenebilir performans gerekir. Gözlenebilir. Şimdi bakın bu bizim için önemli. Pek çok öğretmenimizin gözden kaçırdığı noktalardan bir tanesidir. Arkadaşlar performans görevleri aslında okulda yapılan, öğretmen gözetiminde, denetiminde yapılan çalışmalar olduğunu unutmamak gerekir. Yani öğretmenimiz bu çalışmayı kimin yaptığını görmeli. Bizler aslında işte performans ödevi adı altında eve ödev gönderilen bir sistemde de çalışmış olabilirsiniz geçmiş yaşantılarınızda. Ama orada teknik hata ne arkadaşlar? Gözlenebilirlik boyutunu es geçmek. Okullarda yapılan çalışmadır. Okul deyince aklınıza öyle dört duvar sınıf ortamı gelmesin.
Öğretmenle öğrenci beraber laboratuvara inmiş, orada bir şeyler yapmış olabilirler. Okul bahçesine gitmiş olabilirler. Beraber bir e, gezi düzenlemişlerdir sevgili arkadaşlar. Gezi esnasında yapılan çalışmalar da olabilir. Önemli olan nokta burada bu çalışmayı kimin yaptığını öğretmenin gözlemliyor olmasıdır. Bakın işte eve gönderdik. Ev ödevlerinin başına bazı öğretmenlerimiz performans ödevi yazıp eve gönderdiler. Arkadaşlar bu performans ödevi değil, bu ev ödevidir. Normal gündelik çocuğun yapması gereken çalışmalar. Dediğim gibi buradaki nüans gözlenebilir olması. Önemlidir bu. Bu anlamda gözlenebilir hem ürün hem de süreç gerektirir. Arkadaşlar bakın, portfolyo ile performansı ayıran en önemli noktalardan bir tanesi de şudur. Portfolyoda da performansta da hem ürün hem süreç ikisinde de var. Ama vurgu daha çok ürüne yönelik yapılıyor ise arkadaşlar bu performans değerlendirme. Eğer sürece yönelik yapılıyorsa arkadaşlar bu daha çok portfolyo değerlendirmedir. Ürün, süreç. Bakın ikisinde de varsa hocam peki biz bu vurguyu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar süreç eğer üç ay, beş ay, altı ay, bir yıl gibi sürelerse portfolyodur. Performansta da süreç var ama bu süreç kısa sürelerdir. Daha kısa süreler. Yani üç gün, beş gün, bir hafta, on gün, on beş gün, hadi bir aylık sürelerden bahsedilir performans çalışmalarda. Çünkü öğretmen bunu gözlemleyecek. Portfolyo çalışmayı çocuk evde de devam ettirebiliyordu. Evet, öğretmen yine gözlemliyor ama eve de götürebiliyordu. Bunlar performans değerlendirmeler, okulda yapılan çalışmalar olduğunu söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Bu anlamda şurayı da alayım tekrar. Bu anlamda performans değerlendirme olabilmesi için yine olması gereken nokta üst düzey düşünme becerisi. Arkadaşlar üst düzey düşünme süreci. Üst düzey. Şimdi üst düzey neydi? Bilişsel alan basamakları, bilgi kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme. Yani verdiğiniz ödevler daha çok üst düzey zihinsel becerileri yoklamaya çalışacak. Çocuğun yeni özgün ürünler ortaya çıkarması. Bakın özgün bir şiir gibi. Özgün ürünler ortaya çıkarmasını üst düzeyi zorlayacağız. Çağdaş değerlendirmelerde hep vardır bu. Öğrenci üst düzey düşünme becerisini sağlamaya çalışmaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden şu üst düzey düşünme becerisi de bizim için bağlayıcıdır. Şimdi portfolyo ile performansı ayıran diğer özelliklerden bir tanesine gideceğim sevgili arkadaşlar. Yani yapılan çalışmanın performans dayanaklı olabilmesi için sosyal beceriler ve grup çalışması.
Grup çalışması. Arkadaşlar işte grup çalışması yine önemli bir tüyodur burada. Eğer e, ki e, performans değerlendirme hem bireysel hem grup çalışması olarak yapılabilir. Bak bireysel de yapılabilir, grup çalışması da yapılabilir. Ama portfolyo çalışmaları kesinlikle ve kesinlikle bireysel çalışmalardır. Grup çalışması şeklinde yapılamaz. Şimdi sosyal beceriler. Arkadaşlar çağdaş değerlendirmelerde yine çocuğu sosyalleştirme çabası söz konusu. Ki performans da çocuğu sosyalleştirir. Çünkü grup çalışmaları yaparken bireyler aslında birbirleriyle diyalog halindedir ve önemli kazanımlar sağlarlar. Liderlik özellikleri gelişir. Yani şu informal eğitim içerisindeki pek çok kazanımı burada sağlamış olur. Sosyal beceriler, grup çalışması. O zaman bizim şu ort şey ilkokulda falan yaptığımız bir küme çalışması vardı. İşte kümeleri şöyle birleştirir, beş altı arkadaş bir arada çalışmalar yapardık. Bu çalışmaları yaparken öğretmenlerimiz de e, gözetim içerisindeydi. Herkes kendi çalışmasını yaparken öğretmenimiz de şöyle sınıfta dolaşır, olayları gözlemlerdi. Kim daha aktif, kim daha pasif, kim ne çalışma yapıyor, çalışmaya ne kadar katkı sağlıyor falan. Bu arada bizleri gözlemleyip bu çıkarımları da bulunurlardı. O zaman yaptığımız o sınıf içerisinde yaptığımız çalışmalar arkadaşlar performans değerlendirme çerçevesi içerisinde ele alabileceğimiz bir unsur. Son olarak arkadaşlar bir çalışmanın performans dayanaklı olabilmesi için disiplinler arası geçiş. Geçiş ve bilgi alışverişinin sağlanmış olması gerekir. Şimdi bu çalışmada arkadaşlar disiplinler arası geçiş. Şimdi disiplinler arası geçiş, dersler arası geçiş olarak düşünebilirsiniz. Eyvallah. İşte ben atıyorum e, bir kartondan ev yapacaksam bunun ebatlarını e, hesaplarken aslında matematikten yararlanırım. Bunlara bakarken işte hayat bilgisi dersinde farklı ev yapılarını bilmiş olursunuz. Ve bunu yaparken de işte e, psikomotor anlamda iş eğitimi dersinde ne yapacağız? Böyle e, bu işi gerçekleştirme eğiliminde olacağız. Aslında disiplinler arası geçiş. Bu disiplinler arası geçişi aslında bilişsel, duyusal, psikomotor alandaki geçiş olarak da algılayabilirsiniz. Yani disiplinler arası geçiş, disipliner geçiş gibi ikisini de algılayabilirsiniz. Çünkü biz sadece çocuğu çağdaş değerlendirmelerde bilişsel değil, aynı zamanda duyuşsal ve psikomotor anlamda şöyle geliştirmeye çalışırız. Bu da arkadaşlar işte öğrenciyi farklı boyutlarda geliştirme çabasıdır. Bu anlamda arkadaşlar bizler demek ki aslında yaptığımız basit işlemlerle, sınıf içerisindeki yaptığımız işlemlerle pek çok bilgiyi edinmiş oluyoruz.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Atıyorum bizler performans değerlendirmeleri çok da iyi kullanamadık eğitimimiz içerisinde. Hocalarımızın evet saygı duyuyorum, pek çoğu da yapmıştır ama böyle yapmayan hocalarımız da oldu ne yazık ki. Bu anlamda ben size şöyle biraz bilgi vereyim. Mesela e, yine hepinizin yaptığını düşündüğüm basit elektrik devreleri. Yaptınız mı? Yani şöyle söyleyeyim, işte bir e, ampulümüz vardır. Ampulden e, pile doğru bir gidişat. Pilden anahtara, anahtardan tekrar işte ampule bağlarız ve bunu öğrenci kendisi sınıfta yapmaya çalışır. Şimdi bu çalışma sevgili arkadaşlar basit bir çalışma gibi görseniz de aslında burada yaptığınız performans değerlendirme bizim için önemlidir. Şöyle ki bu çalışmaları, mesela şu çalışmayı artık günümüzde kırtasiyelerde hazır şekilde satılır görüyoruz. İşte öğretmenin bu fen bilgisi dersinde bu konuya geldiğinde işte hadi çocuklar bir e, enerji dönüşümünü görelim vesaire, işte bu ampuller nasıl çalışıyor vesaireyi anlatmak adına bu çalışmayı yaparlar. Ama bunların artık hazırları satılıyor. Düşünsenize biz bunu hazır şekilde aldık. Kırtasiyeden sadece pili yuvasına yerleştirdiğimizde aa, yanıyor. Aslında çocuk için çok da büyük bir kazanım değil bu. Ama buradaki çalışmayı biz çocuktan istesek, hadi bir tane pil getirin, ampul getirin, işte devreyi tamamlamak için e, bağlantı kabloları getirin, işte anahtar getirin. Herkes getirdi sınıfa. Sonra dedik ki hadi çocuklar bunu bir yapalım. Hep beraber yapmaya başladılar. Herkes kendi sırasında uğraşıyor. İşte pili dik tutmaya çalışıyor, işte uçlarını denk getirmeye çalışıyor. Bu arada sıra arkadaşına diyor ki Ali, Ayşe ya işte şunu bir bağlamama yardımcı ol. Bak sosyalleştiriyoruz çocukları. İşte birbirlerine yardımcı olmaya başlıyorlar. İşte pili yuvasına taktı, işte anahtara bağladı, anahtardan işte ampule getirdi vesaire uğraşıyor. Ampul, o pili, şey pardon duyu çalıştırdığında arkadaşlar lambanın yandığını varsayın. Çocuk elektriği kendi bulmuş kadar seviniyor. Çünkü kendi yaptı. Kendisi için çok değerli bir kazanım elde etti. Bir şeyleri başarma hissi. Performans değerlendirmelerde bunlar çok önemli arkadaşlar. Yaptı, yanmıyor. Çalışmıyor. Niye çalışmadığıyla ilgili arkadaşlar fikir yürütmeye başlayabilir. Çünkü buradaki gibi hazır almadı ha, bunu istemiyoruz. Kendi yaptı. Ne olabilir diye fikir yürütüyoruz. Öğretmenim yanmadı dedi. Hadi bir düşün bakalım, hani neler yaptın, niye yanmıyor olabilir? Bakın önemli kazanımlar elde edecek. Bağlantıları kontrol edebilir. Ne olabilir, ne düşünüyor? İşte pil bitmiş olabilir.
İhtimaldir. Ampul dökülmüş olabilir. Bağlantılarda bir sıkıntı olabilir. Hemen arkadaş oradan ya ben de ben de bir kontrol edeyim. Ben de biraz önce yaptım, çalıştı. Hadi birlikte bir daha gözden geçirelim dedi. İşte tekrar bağlantıları kontrol etti ve tekrar o tuşa bastığında lamba yandığında aslında senin ona günlerce teorik olarak yapıp anlatamayacağın bilgileri edinmiş oldu. Önemli. Şimdi bunu verdiniz. Bunu yaptı çocuğa. Öğretmen olarak dese ki Ali üç tane ampulümüz olsun. Sen bu üç ampulü de birden yakabilir misin acaba? Ali sistemi çözdü aslında. Üçünü de yakabilir miyim? Ali düşünmeye başladı. Bundan buna bağlasam, şöyle yapsam, böyle yapsam. Olabilirlik boyutunu da düşünmeye başladı. Şimdi üst düzey düşünme becerileri dedik ya. Ali daha önce tek pil yaptı ama şimdi üç pil ya da beş ampul yakmaya çalışacak. E ne oldu? Üçünü yakabildiğinde arkadaşlar işte üst düzey düşünme becerileri, analiz, seri bağlama, paralel bağlama bilmem ne pek çok teknik bilgi edinecek. İşte bizim arzuladığımız performans değerlendirme, yapmaya çalıştığımız şey bunlar. Çocuklara bir şeyleri keşfettirmek. O yüzden biz işte derste e, dirençleri hesaplatırız çocuklara. Teorik olarak hesaplarlar. Elektrik, elektronik mühendislerimiz işte e, üniversitelerde bunları teknik olarak hesaplar. Ama bazı sahada çalışanlar ilk işe başladıklarında sahada çalışanların aslında uygulamada daha iyi olduklarını fark eder. Çünkü biz pek uygulama boyutuna dikkat etmiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Çocuklara uygulama yaptıracağız. Ne yapıyor, neler yapmıyor. Peki mesela şurada bir e, yanmadığında neler olabileceğini zaten tahlil etti ya. Üçlü yandığında hepsinin eşit mi yanıyor, ışıkları, parlaklığı aynı mıdır? Ne bileyim bir sürü bir sürü bir sürü bir şey. Bu çalışmayla basit bir elektrik devresiyle çocuğa gözlemleyebiliyoruz. Arkadaşlar gerçek yaşama dönük olacak demiştik ya. Düşünsene bu çalışmayı yapan çocuk. Geldi eve, işte gece lambayı işte bastık ışığa yanmıyor. Lan acaba bu ışık neden yanmıyorun yorumunu yapabilir mi? Bence yapar. Çünkü şöyle düşünür. Ya işte elektrik e, kesintisi olmuştur, ya prizde bir temassızlık vardır, ya ampul dökülmüştür. Yani bir mantığı, bir mantalitesinin ne olduğunu yorumlayabilir. Ama bu çalışmayı hazır halde alan ya da bu çalışmayı yapmayan çocukta bu becerileri sağlama şansınız olmayacak sevgili arkadaşlar. Bunlar önemli çalışmalar. Bu çocukların, bu çocuklara avantajları işte. Yani ben bunları işte madde madde böyle sıralamak istemiyorum ama totalde aslında anlattığım şu çalışma size performans değerlendirmenin faydaları hakkında bayağı bir bilgi vermiş olacak. İşte gerçek yaşama dönüklükten bahsettik. E, farklı zamanlarda, farklı durumlarla karşılaştığında e, alternatifler üretme çabasını gördük. Tek bir öğrenci değil, grup çalışmasıyla öğrencilerin birbiriyle sosyalleşmesini sağlamasını çalıştık.
Ee, kendi eksikliklerinin farkına varıp ve eksiklikleri düzeltme anlamında bir çalışma yaptığında performans değerlendirme ile anlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, umarım performans değerlendirme sorularıyla karşılaştığımızda bu yaptığımız çalışmalardan bazı tiyolar hatırlar ve bunlardan çözüme gidersiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.